Evet gençler, bugün sizlerle beraber toplam yirmi dört bin T L civarına bir sistem toplayacağız. Akakçe nokta com sitesi üzerinden. İlk önce bunların tek tek fiyatlarını toplayacağız. Ardından oyun testlerine bakacağız ve ardından kendi değerlendirmemi yapıp videoyu bitireceğim. Sizlere hiç bekletmeden videoya geç-, geçeceğim. Fakat videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın gençler. Bu benim için çok büyük bir destek. Aşağıda yorumlar kısmına da öneri ve görüşlerinizi yazarsanız çok güzel olur. Videoya geçelim. Şimdi anakart kısmında gençler B beş yüz elli M chipsetli bir anakart kullandım. Bu anakartı kullanmamdaki amaç hem giriş seviye bir anakart olsun, hem fiyat performans olsun, hem de ileriye dönük olsun. Zaten bunu burada görüyorsunuz. Biraz daha net bir heh, fotoğraf gördükten sonra daha net anlatırım. dört tane RAM yuvamız var. A M dört soket yapısına sahip. Burada A M beş soket yapısını tercih etmememdeki sebep hem fiyat performans dengesini bozmamak hem de A M dört soket yapısına sahip anakartlar biraz daha ucuz diye gençler. Onun dışında M iki yuvamız var burada bir adet. Burada dört adet RAM slotumuz var. A M dört soket yapısına sahip bir işlemci yuvamız var. Ekstradan bu MOSFET soğutucular var. Bu arada iki adet M iki yuvamız varmış. Bu gayet güzel. iki adet olması. Burada girişleri gösterecek bir fotoğrafımız yok mu? Ben şu an büyük ihtimal ekrana yansıtıyorumdur o fotoğrafı. Burada ekstra size, sizlere verebileceğim bilgi iki bin yirmi yılında çıkmış anakartımız var burada. Onun dışında bir son bir yıl içindeki fiyatı gençler bin sekiz yüz doksan lira. Şimdi kardeşim geçme bak, atla atla atlayarak izlersen bir şey anlamazsın. Bak özellikle söylüyorum, atlayarak izleme, atlayarak izlersen bir şey anlamazsın. Şimdi son bir yıl içindeki fiyatı bin sekiz yüz doksan lira. Şu anki fiyatı da üç bin lira. Gerçekten yüksek ama yapacak da bir şey yok eğer bu sistemi almak istiyorsan. İşlemci kısmında A M D Ryzen beş beş bin altı yüz gerçekten güncel ve ekran kartımızı besleyecek çok güzel bir işlemcimiz var. Bundan sonra da hatta ekran kartımıza geçelim. üç nokta beş beş gigahertz base clock, yanılmıyorsam, yanılmıyorsam beş gigahertz'de boost clock vardı. Yok, yanılıyormuşum. dört nokta dört gigahertz'de boostlayabiliyorsunuz gençler. Maksimum sıcaklık dediğine bakmayın, bu artabiliyor. Bunlar laboratuvar ortamlarında test edilmiş değerleri. altmış beş watt'ta T D P değerine sahip, iki bin yirmi iki yılında çıkmış güncel sayılabilecek bir işlemciye sahibiz. D D R dört bir işlemci, altı core on iki thread'e sahip bir işlemcimiz var. Gayet güzel değerler bunlar. Son bir yıl içindeki fiyatını da buradan bakabilirsiniz gençler. iki bin altı yüz doksan bir T L, şu anki fiyatı da üç bin yedi yüz elli sekiz T L doksan dokuz. Şimdi dediğim gibi ekran kartına geçelim. Ekran kartı indirimde olduğu için ekstra tercih sebebimde on bir bin dokuz yüz doksan dokuz liraya üç fanlı R T X serisi dört bin altmış Eagle bir ekran kartımız var. yüz yirmi sekiz bit veri yoluna sahip, sekiz gigabayt V RAM'e sahip, G D D R altı belleklere sahip bir ekran kartımız bulunuyor. Gerçekten üç fanlı olması soğutma anlamında çok güzel değerler vereceğine inanıyorum. Arka plakası metal olması gayet güzel. Burada bunun arkasında büyük bir bakır boruların, bakın şu arada bakır boru gözüküyor. Bakır borularla döşenmiş olması, bunun arkasını açmak lazım ama bakır borularla döşenmiş olması gayet güzel. Burada da bir hava çıkışının olması gayet güzel bir ekran kartı olduğunu en azından dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla gösteriyor bana. Onun dışında burada hemen hemen güncel ekran kartlarında olduğu gibi iki adet DisplayPort, iki adet de H D M I girişimiz var. Gelelim fiyat konusuna. Fiyat konusunda dediğim gibi bakın son bir yıl içindeki fiyatı görüyorsunuz. on bin liradan on iki bin liraya çıkmış. iki bin lira yükselmiş en fazla. Bak son bir yıl içinde gerçekten güzel fiyat, kaçırmayın derim. Ayrıca bunu indirimli almak istiyorsanız aşağıda vereceğim linkten alırsanız bana da cüzi bir miktarda yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Gelelim RAM kısmına. RAM kısmında da dediğim gibi fiyat performans güvendiğim RAM'lerden bir tanesini tercih ettim. Kendim önceden de kullandığım bir RAM'de Corsair Vengeance L P X sekiz gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı gecikme süresine sahip, gerçekten tam bir fiyat performans bir R, R, tam bir fiyat performans belleklere sahibiz. altı yüz kırk dokuz T L'lik bir fiyatı var. Bu geçen gün yanılmıyorsam beş yüz doksan dokuz T L'ye kadar düşmüştü. Çünkü Media Market'ten alacaktım. Fakat alamadım. Ee, onun dışında, e, fiyat konusu zaten RAM'de fazla söyleyecek bir şey yok. En yani gecikme süresi var. C L on altı. Bakın bu C L değeri ne kadar düşük olursa gençler o kadar iyi, haberiniz olsun. O kadar daha fazla hızlı bilgi alışverişi yapabiliyor. Haberiniz olsun. Geçelim kasa kısmına. Kasa kısmı benim için çok önemliydi. Hem gösterişli olması lazımdı, hem güzel bir güç kaynağına sahip olmasında, ol, hem gösterişli olması lazımdı, hem güzel bir güç kaynağına sahip olması lazım, hem de hava giriş çıkış sirkülasyonunun güzel olacağı bir kasa olması lazımdı. Bunu özellikle tercih ettim. Bunu özellikle tercih etmemdeki başlı nedenlerden bir tanesi hava giriş çıkış sirkülasyonunun gayet güzel olması. Bakın bu, burada üç adet fan yuv-, yuvamız var. Bu arada boşluklar var. Hem bu aradaki boşluklardan hava giriş sirkülasyonumuz olacak. Daha doğrusu giriş, giriş olacak. Çıkışta egzoz fanlarından olacak. Gerçekten hava giriş çıkış sirkülasyonunun güzel olacağını düşünüyorum en azından. Çünkü bende olmadığı için, e, bilemiyorum. En azından sadece düşünmekle kalıyorum. Toz filtresi vesaire bunun var. Girdim ben baktım. Kalmasın. dört fanlı A T X kasamız bulunuyor. altı yüz elli watt seksen plus bronz sertifikalı yine Xigmatek marka bir güç kaynağımız da var. Fiyat konusuna gelirsek burada bir aylık fiyat değişimi, bir yıllık fiyat değişimini genelde bakıyorum. En son iki bin dört yüz doksan dokuz T L kadar düşmüş. Şu anda iki bin yedi yüz doksan dokuz T L'ye alabiliyorsunuz.
Gayet güzel. Bakın bunu da kaçırmayın. Onun dışında S S D kısmında gönül isterdi ki bir terabayt alın. Fakat bunu alacak arkadaşlara, yani bu sistemin aynısını toplayacak arkadaşlara önerim. Bunu ileride muhakkak ama muhakkak, zaten bak anakartta iki adet M iki yuva, yuvamız var. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Ekran kartını buraya taktıktan sonra burası büyük ihtimal dört bin altmıştan sonra burası dolar. Ekran kartını takmadan önce iki tane M iki S S D'yi takın. Ya da sonradan takacaksınız. Ekran kartını çıkartmak zorundasınız. Ondan sonra M iki, M iki S S D'yi takıp ekran kartını tekrar yuvasına oturtmak zorundasınız gençler. Bunu da ekstra bilgi olarak söyleyeyim. M iki S S D kısmına dediğim gibi size tek önerim, bunu ileride ya B artı beş yüz gigabayt ya da artı bir terabaytla güçlendirmeniz olacaktır. Şimdi geçelim oyun testlerine. Oyun testlerinde benim referans oyunlarım var gençler. Referans oyunlarından bir tanesi de R D R iki. Ortalama altmış sekiz F P S alıyor R D R ikide. Gayet güzel değerler. bin seksen p ultra ayarlarda olmasına rağmen ne F S R açık ne D L S S açık gençler. Buna da bakıyorum özellikle. Forza Horizon beşte referans oyunlarımızdan bir tanesi. bin seksen p Extreme Ray Tracing çekirdeklerini de kullanıyor. Ona rağmen gayet güzel değerler, ortalama seksen bir F P S alıyor. God of War bizim ger yani arda arda koymuş büyük ihtimal arkadaş. Bu da referans oyunlarımızdan bir tanesi. yetmiş yedi, yetmiş, yani ortalama seksen F P S alıyor burada da. Bakın bu referans oyun değil mesela. Yani Rainbow Six Siege'e bakıp bilgisayar almayın. Çünkü geride kalmış, e, kapalı alanda, yani belli bir alanda belli bir oyuncu sayısıyla oynanan oyun. F P S değerlerinden referans oyun olup olmayacağını zaten az çok anlarsınız. Bu kadar güçlü bir bilgisayarın yani tokatlıyor oyunu açıkçası. Low ayarlarda hani çok kişi oynuyor diye ben özellikle gösteriyorum. Low ayarlarda da ortalama görüyorsunuz. Yani oyunu tokatlıyor. Oyunu çat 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 tokatlıyor. Resident Evil, Resident Evil artık nasıl okunuyorsa ortalama yetmiş F P S alıyor gençler. C S G O'da, C S G O yok be. Hogwarts Legacy'de ortalama yetmiş iki F P S. D L S S üçü açınca fırlıyor yüz yirmi yedi F P S. Spider-Man Miles Morales'te doksan üç F P S, doksan F P S civarı alıyor. Fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Ray Tracing Very High'de bin seksen p'de en yüksek ayarlarda ortalama altmış F P S alıyor. Valorant low ayarlar, çok çabuk geçeceğim Valorant'ı falan. Bakın görüyorsunuz dört, yüksek ayarlarda dört yüz elli F P S. G T A beş Sons of the Forest ortalama yetmiş dokuz F P S. G T A beş yüz yirmi altı F P S. Battlefield iki bin kırk ikide gayet güzel değerler ama aşağıda bir görmek lazım. Aşağıda da hemen hemen aynı değerler. Low ayarlarda yüz altmış beş F P S. Warzone'da yüz F P S üst. Last of Us Part birde bin seksen p ultra ayarlarda elli dört F P S, en düşük değerler burada galiba. P U B G Ultra'da ayarlarda ortalama yüz elli F P S civarı alıyor yine. Low ayarlarda yüz seksen F P S civarı. iki, Cyberpunk iki bin yetmiş yedide bin seksen p ultra ayarlarda sağ üstten bakabilirsiniz gençler. yetmiş F P S civarı. Ray Tracing Ultra'da e, biraz sıkıntılı oyun herhalde bu burada. otuz sekiz F P S. Ray Tracing Ultra'da D L S S üçte kalite modundayken ya bozuluyor. Oyun biraz bozuluyor. Ben tavsiye etmiyorum D L S S üç kalite modunu. En azından e, dört bin altmış kullananlar için. Fortnite'da ortalama üç yüz otuz F P S. Fortnite Epic'te DirectX on iki açık. Epic ayarlarda güzel değerler alıyor. Fortnite performans modunda da oyunu gerçekten tokatlıyor gençler. Neyse, videoyu bitirirken gençler, benim değerlendirmeme gelirsek, ben olsaydım gençler, ben olsaydım hemen alırdım. yirmi dört bin T L'ye gerçekten tek tek toplaman ist- yirmi dört bin T L'ye tek tek toplamak isteyen arkadaşlar için güzel bir sistem topladık. Dediğim gibi gençler, yirmi dört bin yani yirmi üç bin civarı param olsaydı bunu hiç beklemez alırdım. Sizler için bir dakika bekleteceğim. Bunların fiyatlarını toplayacağız gençler. Şimdi üç bin lira. Bakın burada üç bin lira. İşlemcimiz, işlemcimiz kaç para? üç bin yedi yüz elli sekiz lira. üç bin yedi yüz elli sekiz lira. Ekran kartımız on bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. RAM altı yüz kırk dokuz lira. altı yüz kırk dokuz artı altı yüz, RAM altı yüz kırk dokuz. İki kere yazdım çünkü sekiz çarpı iki on altı gigabayt RAM kullanacağız. Kasa, kasa kısmında iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Güç kaynağı da içinde. S S D kısmında dokuz yüz yirmi dokuz lira. dokuz yüz yirmi dokuz lira yazdık mı gençler? dokuz yüz yirmi dokuz. yirmi üç bin yedi yüz seksen üç liraya bu bilgisayarı toplayabiliyorsunuz gençler. Sizlere çok da bekletmek istemiyorum. Bir kusurum, bir hatam olduysa affola. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.